Çilo. Gel oğlum. Çilo. Çilo. Gel buraya. Çilo. Gel bakayım. Acıktın mı oğlum? Ha? Acıktın mı? Gel bakayım, gel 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 gel. Kalkacaksın mı? Hadi bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Şöyle tavuk butu veriyorum. Şimdi yaklaşık bir ay veya 40 gün önce geldim buraya. Ben yürüyüş yapıyordum burada. Fark ettim tilkiyi görünce önce seslendim. Baktım yaklaşıyor ama fazla yaklaşmıyor. Ben de şey yaptım. Tavuk eti getirdim kendisine. Ben kendisine tavuk eti but getirdim. Önce attım uzağıma bir 10 metre 15 metre. Yavaş yavaş gelmeye başladı. Bir sonraki gün biraz daha yakın. Bir sonraki gün yanıma koydum. Yanıma kadar gelince artık ondan sonra elimde vermeye başladım. İlk başlarda ben tabii geç saatlerde geldiğim için pek kimse olmuyor zaten bu saatlerde burada. Sakin yer olduğu için ben burayı tercih ediyorum. Hayvanlar da oynuyordu şurada iki tane, üç tane hatta. Bir tanesi ama çok ürkek olduğu için gelmiyor. Tabii biraz yanaşınca bu sefer ben isim koydum. Yani bir ismi olsun istedim. Baktım zararsız hayvan, elimde vermeye başladım. Parmaklarımı yalamaya başladı. Yavaş yavaş dizlerime çıkmaya başladı. Bu vesileyle hemen hemen her gece gece yarısından sonra buluşuyoruz burada. Ben gelince sesleniyorum Çilo diye. Genelde buralarda oluyor, geliyor. Bugün beni biraz daha üst tarafta karşıladı demin. Bayağı da bir peşimden geldi buraya kadar. Biraz yedirdim. Morali yoktu. Arkadaşının teki yok. Bu arada göremiyorum birkaç gündür. O yüzden suratı asık zaten.